65 yaş ve üstü vatandaşlara kısıtlama. Yeni tip koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında ard arda yasaklar gelmeye devam ediyor. İçişleri Bakanlığı'nca 81 ile gönderilen koronavirüs genelgesinde 65 yaş ve üzerinin sokağa çıkma kısıtlamasına yönelik karar valiliklere bırakılmış ve buna göre Ankara ve İstanbul'da kısıtlama kararları açıklanmıştı. Sokağa çıkma kısıtlaması kararına İzmir, Denizli, Manisa, Konya, Tekirdağ başta olmak üzere 14 il daha eklendi. Bu illerde 65 yaş üstü vatandaşlar saat 10-16 arasında maske takmak ve sosyal mesafeye uymak şartıyla sokağa çıkabilecekler. İllere gönderilen genelgeyle 65 yaş ve üzeri vatandaşların sokağa çıkmalarına yönelik uygulamanın il bazlı yapılacak analizlere göre il hıfzı sıhha kurullarınca belirlenmesi gerektiği kaydedildi. Bu doğrultuda valilerce COVID-19 salgınının illerindeki seyri anlık olarak takip edilecek, hasta ve temaslı kişi ağır hasta, entübe vefat sayılarının 65 yaşla orantılı olup olmadığına bakılacak ve bu doğrultuda kısıtlamaya gidilmesi yönünde karar alınacak. İçişleri Bakanlığı'nca yayımlanan genelgede yer alan bir diğer madde ise tüm illerde valilik ve kaymakamlıklarca belirlenecek bazı cadde ve sokaklarda, toplu taşıma durakları gibi alanlarda sigara içmenin yasaklanması oldu.